Evet değerli canlar, ben Ümit Yücel Alekseli.
İlknur Yücel.
Bugün on sıfır altı iki bin yirmi beş ve Eyfel Kulesi'ne en üste çıkıyoruz asansörle şu an. Çıkıyoruz, bakın görüyorsunuz. En üst bölümüne çıkıyoruz asansörle. En üstüne. İşte şu an en üstündeyiz. Thank you very much. Evet, Eyfel Kulesi'nin en üstündeyiz beraber. İşte size en üstündeyiz Eyfel Kulesi'nin arkadaşlar. En üstünden çekiyoruz her yere. Oldukça kalabalık görüyorsunuz değerli dostlar. Aşkım da burada. Eyfel Kulesi'nin en üstündeyiz arkadaşlar. Görüyorsunuz evler küçücük küçücük kalıyor ve Paris oldukça büyük bir şehir. Şöyle bakalım etrafa isterseniz. Biraz da bu tarafları çekelim Paris'in. Aşkım da video çekiyor. Bana baktıkça bakın. Evet. <laughs> Bu arada sekiz yüz metre yukarıdayız yerden.
They're like they, they made little plastic things and they're uh...
Evet. Hemen bakıyorum hayatım. Evet, evet değerli dostlar. Eyfel'in en üstünden görüyoruz, izliyoruz. Şu an en üstü. Evet, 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 evet. Haydi gel de buradan izleme. Her tarafı.
Te espero.
Ve Paris oldukça büyük bir şehir, görüyorsunuz arkadaşlar. Ucu bucağı yok. Maşallah maşallah. Aşkım parmaklıklardan dışarı elimi uzattım, çekiyorum.
Bak herhangi bir şeye karşı ne yapmışlar gördün mü?
Ha? Evet, bizim Seyhan Nehrimizde de böyle gemiler dolaşsın istiyoruz. Sayın Belediye Başkanlarımızdan ricamız. Belediye Başkanımız Zeydan Karalar'dan rica ediyorum. Lütfen ben Ümit Yücel Alex Semi, Adana'mızın yetiştirdiği bir sanatçı, bir besteci, bir söz yazarı olarak lütfen rica ediyoruz. Bakın Paris'teki gibi bu nehirde bizim nehir öyle gemiler gelsin istiyoruz. Evet, aşkım da geliyor arkamdan. Peş peşe geziyoruz. Dur hayatım, bir selfie yapayım şurada. Evet, burada
Dairesi.
makine dairesi gibi mumyalarını yapmışlar bu arada. Gerçek gibi aynı. Gerçekten ellerinde hesap kitap işleri yapıyorlar. İnan gerçek zannedersiniz vallahi dostlar. Evet, burada mumyalar var arkadaşlar. Görüyorsunuz.
Kitapları var orada.
Evet. İçerideki adamların gördüğümüz yer bu. Evet, burada Eyfel'in diğer tarafından çekiyorum etrafı. Yanımda benim aşkım. Neredesin hayatım? İşte benim aşkım burada.
Buradayım.
Nasıl buldun hayatım buraları?
Güzel. Hayal ettiğim gibi.
Aşkım selfie yapıyor. Ben de burada selfie yapıyorum.
Tamam.
Evet, yapıyorum, yapıyorum, yapıyorum.
Kusura bakma. Göremedim. Okey. Bak şu binayı ne güzel yapmışlar. Senin dediğin gibi. Proje bak U şeklinde.
Evet, U şeklinde.
Düşünsene önde havuzu vardır büyük ihtimal.
Evet.
Deniz manzarası vesaire.
Şuradan bahsediyorsun değil mi hayatım?
U şeklinde yer var ya sağda.
Evet, yaklaştıralım.
Senin dediğin şekilde. Onun bir önündeki büyük yer de öyle.
Benim istediğim projelerden bir tanesi işte.
Aynen. Evet.
Hatta şu arkadaki proje de benim istediğim projelerden bir tanesi.
Aynen.
Ama tabii ben biraz daha farklı düşünüyorum. Bunların otoparkı içinde değil.
Benim istediğim projelerimde her katın kendi otoparkı içinde olacak. Hatta her katın e, direkt üstüne çıkılacak normalde proje olması gerekiyor ve her katta direklerin arasında kendine özgü sanki müstakil evmiş gibi evler olacak. Ama otoparkı da yanında olacak. Bahçesi falan her şey olacak tabii. Bu arada en üst bölümünde isteyenler buradan şampanya veya içecek bir şeyler alabiliyor. Fiyatlar burada yazıyor. Oldukça kalabalık. Nasıl buldun?
Çok güzel.
Çok güzel, hoş bir yer. Gerçekten yorulduğumuzda değdi ama.
Aynen değil.
Değdi yani yorulduğumuzda. Oldukça kalabalık her yer. Bizi izlemeye devam edin diyoruz. Cillop T V'den ayrılmayın diyoruz. Eyfel'in en üst tepesindeyiz şu an. Görüyorsunuz daha buralara çıkış izni yok. Bizi izlemeyenler
Çok şey kaçırır.
çok şey kaçırır. Hadi bakalım.
Ona göre.
Fransa, Paris, Eyfel Kulesi'nden kucaklar dolusu selamlar, sevgiler gönderiyoruz. Bizi canı yürekten sevenlere ama. Yüzümüze gülüp arkamıza kuyu kazanlara değil. Onları Rabb'a havale ediyoruz. Yaradan'a. <laughs> O biliyor işini, <laughs> rahat olsun herkes. <laughs> Dümencilere bir şey yok yani. <laughs> Sizleri seviyoruz efendim.
Hoşça kalın.
Yüreği güzel olan insanlara <laughs> canımız feda bizim. Hoşça kalın, hoşça kalın diyoruz. Paris'ten selamlar, sevgiler. Cillop T V'den ayrılmayın, parmaktan sonra devam edeceğiz.
Ayrılmayın diyoruz.
Daha ne videolar gelecek, daha neler neler bilmiyoruz nereye gideceğiz. Allah bilir. Allah nereye bizi yolumuzu açtıysa oraya doğru çıkacağız yola. Hoşça kalın, hoşça kalın. Kısmet diyelim. Abone olmayı unutmayın.